Şehzade Mustafa'nın yokluğunuzu fırsat bilip payitahta yürüdüğünü söylediler.
Dediklerine göre Şehzade Mustafa emre itaatsizlik etmiş. Bununla da yetinmeyip masum bir beyin kellesini almak suretiyle isyan etmiş.
Nasıl olur, emin misin bundan?
Hünkârımız bağışlayacaktır.
Bağışlasa ne fayda? Gözden düştü bir kere. Şehzade Mustafa beni de çok şaşırttı. Anlaşılan o ki hayli tecrübe edinmiş. Kendine itimadı tam. Emrine rağmen doğru bildiğini yapma cesaretini gösterdi. Hem merak etme, Rüstem Paşa yanında. Şehzademizi her türlü melanetten korur kollar. Şehzade Mustafa'ya mı canın sıkıldı?
Sen nereden biliyorsun?
Herkes onu konuşuyor Süleyman. Lakin hanedanın tek istikbali Şehzade Mustafa değil. Unutma ki dört aslanın daha var Süleyman. Şehzade Mustafa gibi yalçın bir kalenin 3 günde düşmeyeceğini gayet iyi biliyorum.
Sessiz kalacağız Rüstem. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Bir Yeniçeri ağası yüzünden her şeyi berbat edemem. Hünkârımız saraya zihninde derin şüphelerle gelecek. Ve Rabbim şahidimdir. O şüpheleri hakikat yapmak için elimden ne gelir? Keşke sen benim oğlum olsaydın da bu kanlı savaşta karşı karşıya kalmasaydık. Ve maalesef ki birimizin selameti diğerinin felaketi olacak. Mustafa'nın gideceği tek bir yer var Rüstem. O da cehennem.
Size ihanet etmedim.
Şehzade Mustafa hünkârımızın emriyle idam edildi.
Her şey bitti mi sahiden?
Hiç şüpheniz olmasın sultanım. Büyük bir zafer kazandınız.
Şehzade Mustafa onların tek umuduydu. Ellerinden aldık.